Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumu'ndan herkese mutlu günler sayın seyirciler. Bursaspor T F F ikinci Lig'in beşinci haftasında sahasında Sivas Belediyespor'la karşı karşıya gelecek. Bu mücadele öncesi yeşil beyazlı takımın e, ilk on biri belli oldu. Hemen size ilk on biri saymak istiyorum. Bursaspor'da Canberk Yurdakul, Abdullah Tazgel, Ertuğrul Kurtuluş, Furkan Emre Ünver, Eren, Kubilay, Ozan İsmail, Hamza Baranırkan, Mustafa Genç, Berat Altındiş ve Enver Cenk Şahin ilk on bir ile çıkacak mücadelede Hasan Ayaroğlu'nun kadroda olmadığını söyleyelim. Yedekleri de hemen size saymak istiyorum. Yedeklerde e, Deniz, Kerem, Samet, Emir, Bilal, Deniz Knippe, Emre, Tuğhan, Ömer Turan, Seçkin e, yedekleri forma bekleyecek Bursaspor'da. Hasan Ayaroğlu geçtiğimiz hafta yaşamış olduğu sakatlık dolayısıyla karşılaşmanın kadrosunda yer almıyor. Hemen değerli yorumcumuz Hüseyin Altınırmak'ı programa davet ediyorum. Hüseyin abi, e, Çorum mağlubiyeti yaşandı geçtiğimiz hafta içinde ve bugün de Hasan Ayaroğlu kadroda yok. Hasan Ayaroğlu'nun kadroda olmamasını ve geçtiğimiz Çorum maçı mağlubiyetiyle bu maçı değerlendirmeni istiyorum abi. Neler söyleyeceksin?
Evet, öncelikli olarak iyi yayınlar diliyorum. Ee, tüm bizleri takip edenlere, Bursaspor camiasına. Ee, sevgili Oktay, şimdi Batman Petrol mücadelesini kazandıktan sonra e, Bursaspor camiasında bir bahar havası esmişti. E, akabinde Çorum F K mücadelesini kaybettikten sonra da bir anda kara kış hüküm sürmeye başladı Bursaspor'da. E, işte yapılan açıklamalar, hafta içinde e, yaşanan e, camia içerisinde hem işte e, Sayın Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın yapmış olduğu açıklamalar vardı. Yönetim cephesinden açıklamalar vardı. Taraftar cephelerinden açıklamalar vardı. E, böyle e, hepsi böyle birbirine girdi. Ama bunların hepsinin toplamında ne var biliyor musun aslında? Yani herkes, bak çok samimi söylüyorum, herkes tepeden tırnağa aslında Bursaspor'u çok seviyor. Herkes çok büyük bir üzüntü yaşıyor. O üzüntüsünü bir şekilde dışarıya vuruyor insanlar. Ama elden bir şey geliyor mu? Şu anda elden de bir şey gelmiyor. Elden bir şey gelebilmesi için de sevgili Oktay, bütün şehrin ayağa kalkması gerekiyor. Eğer biz bütün şehri ayağa kaldıramazsak e, bu işin içerisinden çıkabilmemiz çok zor. Çünkü kaldı ki bulunduğumuz ortam itibariyle hani mesela şöyle bir e, söylem var. Bu çok yanlış ve tehlikeli. Diyorlar ki işte Bursaspor gerekirse burada üç beş sene daha kalsın, kendini toparlasın, ondan sonra ya- gelsin. Bak sevgili Oktay, futbol oyununda, futbol oyunu artık endüstri haline gelmiş. Burada senin en büyük gelirin ne? Yayın geliri.
Evet.
Yayın gelirin var mı?
Yok.
Yok. Bitti. Yayın gelirin yok. Sen daha ne konuşuyorsun ki? Sen kazanacağın bir şey yok. Kazanacağın bir şey olmadan burada nasıl bütçeyi denkleyeceksin, düzelteceksin de.
Bu ligde ne kadar ileri gidebileceksin?
Heh.
Bursaspor'un sezon boyunca geliri yedi milyon T L, aylık harcaması ise beş milyon T L. Yani böyle bir sistemden, böyle bir düzenden bahsediyoruz abi şu an.
Heh. Heh. Böyle bir matematikten bahsediyor. E bu matematiği Allah aşkına ya ben e, hayatım boyunca mesela okul hayatımda da matematiği çok kuvvetli olan bir insan değildim ama hani şimdi sen rakam ortaya koydun.
Evet.
Sen ha bu, bu rakamlar üzerinden çarp bakalım yani masrafı çarp, gelirleri çarp. Heh.
Doğru. Bu ligde e, Bursaspor'un durduğu her sezon eksi bakiye, hani borcu kapatmayı düşünüyoruz ya, aksine borcu katlayarak daha da büyütmeye getiriyoruz.
E, artar.
Artacak.
Artar. Bursaspor'un burada kaldığı her sezon Bursaspor'un borcu katlanarak artar. Ha, şimdi şey olarak bakılıyor ya kendi evlatları. Tamam kendi evlatlarımız sıkıntı yok. Ama kendi evlatlarınızın üzerine de artı transfer yapmanız gerekiyor ki bir kadro derinliği oluşsun ve aynı zamanda o kadro derinliği sizi bir üst lige taşısın.
Evet.
E, kadro derinliği olmadan olmaz ki. Şimdi Bursaspor Türk futbol tarihinde tarih yazmış olan bir camia, Süper Lig şampiyonu olmuş olan bir camianın teknik direktörü Ertuğrul Sağlam, Samsunspor şu anda Bursaspor'un mücadele ettiği ikinci ligde mücadele ederken orada bir yapılanmadan dolayı gitti orada hocalık yaptı değil mi?
Evet, evet, evet.
Hepimiz o zaman dedik ki ya Ertuğrul Sağlam ikinci ligde ne yapıyor? Ama dediler ki biz bir yapılanmanın içerisindeyiz, Samsunspor'u yukarıya çıkaracağız. Nitekim başarılı oldular ama bak T F F birinci lige geldiler. Birinci ligden de Süper Lig'e hala atamıyorlar.
O sınırda kalmış abi. yetmiş iki puanla çıkamamışlardı geçtiğimiz sezon.
Ha, tamam aynı puanlarla bitirdi ama ondan sonra playoff'tan çıkamadı.
Sezon. Evet. Çıkamadı.
Ha, hani işin toplamına bak.
Evet.
Sonucunda yakalayabildin mi, yakalayamadın. Hani orada bile bak Samsunspor bir planlama yaptı. Onlar bile o planlamada olmuyor. Yerinde sayıyor.
Evet.
Her kaldığın sene hep eksiye yazıyor.
Doğru.
Şimdi gelelim bu hikayenin bu tarafına. Bugün kadro itibariyle sen şimdi biraz önce on biri verdin. on birde haftalar sonra, yani daha doğrusu bu sezon ilk defa stoperde Furkan Emre Ünver'i izleyeceğiz.
Evet.
Sakatlığından sonra, ya bu arada gerek hem Bursaspor açısından olsun gerek diğer takımlar açısından olsun e, tüm futbolculara sağlık ve sıhhat içerisinde bir sezon temennisini yine de yenileyelim burada. Şimdi Furkan Emre bugün savunmada olacak. E, Hasan Ayaroğlu şoku son dakika bilgisi olarak da biz hemen e, geçtik bunu, aktardık e, takipçilerimize. Hasan Ayaroğlu'nun da bileğinde bir sakatlık var. E, Mustafa e, kanatta oynayacak. Diğer kanatta yine Enver Cenk Şahin'i göreceğiz. E, Berat ve Hamza e, Baran Arıkan da onlar da hücum hattının diğer e, parçaları olacaklar.
Hasan'ın eksikliği takımı nasıl etkiler sence abi? İzlediğin kadar, yorumladığın kadar neler söylemek istersin?
Vallahi sevgili Oktay aslında e, Hasan bak şöyle bir şey, şunu söyleyebilirim. Tecrübesini şu ana kadarki oynadığı maçlarda ortaya koydu. Bak bu net. Çünkü neden bir tecrübeniz var? Karşınızdaki rakibe bunu hissettiriyorsunuz. Burada bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama e, burada şöyle bir handikapı var bizim takımımızın. Bizim takımımızda üç tane, Furkan Emre'yi de dahil edersek dört tane e, tecrübeli isim var. Şimdi e, Kubilay, Furkan, Hasan Ayaroğlu, Enver Cenk Şahin. Şimdi hadi Furkan savunma oyuncusu, e, Kubilay ön libero oynayan bir oyuncu. Geldik hücum hattındaki kanatlardaki iki oyuncu. Şimdi Hasan ve Enver Cenk Şahin'in bizde çok inanılmaz işler yapmasını sürekli olarak istiyoruz ve bekliyoruz. Şimdi bunları istiyoruz, bekliyoruz ama ya şimdi bu futbolcular o performansa, o kuvvete sahip olan oyuncular değil.
Doğru konuşmak gerekirse evet abi.
Yani bir,
Sürekli, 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 sürekli iyi olsun istiyoruz. Sahada yüzde yüzünü versin istiyoruz. Skor yapsın istiyoruz ama e, o istikrarda, o, o doğrultuda olan futbolcular değil baktığımızda.
değil, değil.
Geçtiğimiz sezonda da böyleydi hatta.
Maalesef öyle. Ha, bir de şöyle var, yani şu ana kadar oynadığımız maçlar itibariyle bir de şuna, şuna da bakmak lazım. Hadi diyelim ki Enver Cenk Şahin'le Hasan Ayaroğlu harika bir maç oynadı. Gel gelelim Batman Petrol maçının yıldızı Enver Cenk Şahin'di.
Evet.
Şimdi harika bir maç oynadınız, tamam mı? İyi de hücum hattınızda santraforunuzu kaç kere topla buluşturuyorsunuz ve santraforunuz kaç tane pozisyonu değerlendiriyor ya da değerlendiremiyor.
Değerlendir. Kaç pozisyona görüyorsunuz? Yani ceza sahasında topla kaç defa buluşuyorsunuz aslında?
Bir de bir de onu toplamına bakmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Maalesef bu, burada da baktığımız zaman hani biz doksan dakikanın bütün bitiminde e, ben şimdi mesela eski usul çalışan bir gazeteci olarak dakikaları, önemli dakikaları sürekli olarak yazarım yani.
Evet.
Yazmayı seven birisiyim. E şimdi bakıyorum doksan dakika bitiyor. Köşe yazısı yazacağım. Alıyorum notları önüme, döküyorum. E bir bakıyorum üç tane pozisyon çıkmış.
Evet. Evet abi. Yani e, bu da üretkenlik açısından Bursaspor'un elinin aslında e, çok zayıf olduğunu gösteriyor. Bakalım bugün nasıl bir e, performans izleyeceğiz Yeşil Beyaz takımdan?
Ha, şimdi mesela Sivas cephesiyle Sivas Belediye. Şimdi diyeceksin ki Sivas Belediye biliyor musun? Bilmiyorum. Birçok insan da bilmiyor. Tribüne gelenler de bilmiyor. Camia da bilmiyor. Belki işte teknik heyet biliyor. Yani futbolcular da bilmiyordur bu arada. Teknik heyet biliyordur yani.
Evet.
Şimdi rakibimiz hakkında ne deniyor? Sivas Belediye'nin işte aslında çok da kuvvetli bir takım olmadığı ifade ediliyor.
Olmadı.
Yani genel itibariyle böyle bir şey ifade ediliyor. Ama öyle birlikte mücadele ediyorsun ki çok kuvvetli değil dediğin rakiple bile kör dövüşü şeklinde bir mücadele içerisine girersin.
Kaybedersin, çıkarsın. Belli olmaz bu işin.
Hiç de belli olmaz.
Evet.
Yani o, o sebepten dolayı en azından şimdi bugün itibariyle e, herhalde tribünlerde Batman Petrol kadar taraftar olmayacak gibi gözüküyor.
Evet.
Biraz daha sayı az olacak gibi gözüküyor ama inşallah artar tabii.
Evet.
Ha, temennimiz o yönde. İnşallah artması yönünde. E, gel gelelim buradan yine biz yinelemek, yineleyelim burada sevgili Oktay. E, tribünlerin çok sabırlı davranması gerekiyor. Aynı Batman Petrol maçında olduğu gibi taraftar oyunun içine elini sokmak zorunda. Elini sokarsa, takımı iterse takım o zaman sahada istediğini elde edebilir. Çünkü bizim takımın öyle ya da böyle bu sezon sonuna kadar taraftarın itmesine ihtiyacı var. Çok net.
Teşekkür ediyorum Hüseyin abi değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Hemen değerli Bursasporlular bir misafirimiz var. Değerli Ardiles abimiz. Abimiz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Her zaman Bursaspor'umuzun yanındayız. Bizim için lig önemli değil. Bursaspor asfaltı olsa kaldırımlar desteklerim. Bursa'da bugüne teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.
Ee, teşekkür, teşekkürler abi. Teşekkürler abi. Hemen Barış Yalım'ı e, davet edelim. Barış abi.
Oktay nasılsın, iyisin?
İyi abi. Güzel bir sürpriz oldu benim için de. Ardiles abi yayına geldi.
<laughs> Ya emektar, emektar Oktay. Şimdi ben de yayına nasıl Hüseyin abi? Orta iyi değil mi? Kardeşimiz iyi. Oktay, e, yani emektar taraftarlarımız zaten geliyorlar, gidiyorlar. Bugün az önce Hüseyin abinin söylediği gibi bu karşılaşmaya sanki Batman Petrol'deki kadar fazla taraftar gelecek gözükmüyor ama ilerleyen dakikalarda nasıl olacağı belli olmaz. Pazar bugün herkes bir yerlerde diyor ki mesela on dakikada gideyim diyor.
Evet.
Kafada rahatsa. E, bugün karşılaşmada yine tabii ki taraftarın rolü çok büyük olacak. on birler belli oldu senin söylediğin gibi. Hasan Ayaroğlu'nun ayağındaki bile, ayak bileğindeki sakatlık e, maalesef Bursaspor'un zaten kadro derinliği olmadığı durumlarda işte Eren'deki sakatlık, Eren'deki sakatlık, Hasan'daki sakatlık, işte Çağatay'ın formsuzluğu kadroda istemiyoruz demek.
Sürekli sakatlıklarla da evet.
İşte efendim yani birçok futbolcu var böyle. Tuğbeyler, Muğbeyler zaten öncesinde gitti.
Gitti.
Ama burada sevindirici bir haber var. Furkan Emre Ünver takıma döndü.
Döndü. Artık
on birde yer alıyor. Bu arada e, bak Oktay yani bir siyah bulutlar vesaire var.
hava
Hava dönüyor. Zaten önümüzdeki hafta bayağı bir soğuk olacak. E, bu karşılaşmada yağmur bekleniyor mu? Beklenmiyor. Şu anda herhangi bir yağmur beklenmiyor maç saatinde ama her anda bir yağış başlayabilir.
yani şu anda karşı taraflar abi böyle Bursa'yı e, ciddi bir
Şimdi ben bu yağış başlayabilir zaten şey için söylemiyorum. Zaten zeminimiz biraz ağır olduğundan dolayı bayağı bir ağır. Bir de böyle bir yağış görürse maçta bildiğin çamur deryasına dönebilir bu zemin.
evet.
O yüzden biraz korkuyorum. Bu sefer bir sakatlık, iki sakatlık da Allah korusun yaşanabilir. Ama bu konuyla alakalı As Başkan Rıdvan Gültekin zaten gerekli açıklamayı dün yaptı. Umarım birkaç hafta sonra Bursaspor çok güzel bir zemine kavuşacak. Tabii puan cetveline baktığımızda futbolun ana teması puan cetvelidir.
Evet.
İster sahada halay çek, istiyorsan dans et, istiyorsan e, gol yağmurunu tut, fark etmez. O puan durumunda üstte yer alman gerekiyor. Bursaspor şu anda üç maçta üç puan toplamış, bir puan ortalamasıyla oynayan bir takım. Özellikle deplasmanlarda zaten sıkıntı yaşayacak, yaşıyor ve yaşamaya da devam edecek.
Bunu çok net söyleyelim abi.
Evet.
Deplasmanlarda Bursaspor'un puan alması çok çok zor.
Çok çok zor. Anca işte ee, Bayburt muydu Oktay?
Bayburt.
Hani kadrosunu işte o takımlardan belki bir şeyler olabilir ama normal şartlarda Bursaspor deplasmanlarda puan alması çok zor.
Evet.
O yüzden iç sahadaki karşılaşmalar çok daha fazla değer kazanıyor. Yani bu karşılaşmaları taraftarın da desteğiyle birlikte Bursaspor'un kazanmak zorunda olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ee, sadece şimdi mesela Sivas Belediye dört maç yapmış, iki beraberlik, iki mağlubiyet var. Daha galibiyeti yok. Diyorsun ki çantada kilitlik. Çantada kilitlik de Sivas'ta seni öyle görüyor çantada kilitlik. Diyor ki transfer tahtasını açamamış.
Evet.
Deplasmanlarda yok oynuyor. İç sahada bir tane Enver'in güzel vuruşuyla kazanmış. Yani kazanmak için pek de bir şey yapmayan bir takım, biz ilk galibiyetimizi galiba Bursa'dan alacağız diye bakıyorlar.
Ya Afyon'da da aynı otelde kalmıştık Sivas Belediyespor'la abi.
Evet, evet.
Evet yani onları da birebir yakından görmüştük.
Bila, çok çok gerçekten çok iyi hazırlandılar. Ben bizzat gördüm bilardo oynayarak.
<laughs> Evet.
E, gerek bilardo gerekse Tetris tarzında <laughs> oyunlar oynayarak e, P U B G oynuyorlar Oktay, yani ilginç bir şekilde.
Evet.
E, bu şekilde hazırlandılar yeni sezona. E, dört maçta galibiyet yok. O hazırlanmaya vallahi iki puan da yok Oktay. Şimdi ben burada söyleyeyim, Sivaslı izleyenlerimiz varsa söyleyelim yani. O hazırlığa e, iki beraber değil. İşte bu karşılaşmada ben şimdi e, ki orada Sivas Belediyespor'un kaptanıyla da konuşmuştuk. Yani dedi ki sizin ne işiniz var burada dedi.
Evet.
Bizim Sivas Spor'umuz var, o Süper Lig'de dedi. Biz de buradayız dedi. Siz Bursaspor'sunuz, sizin orada olmanız lazım. Biz burada herhangi bir Bursa takımıyla mücadele etmemiz gerekiyor dedi.
Evet. Evet. Yani abi biz bunu gittiğimiz her yerde, konuştuğumuz her isimle e, net olarak söylüyoruz. Senin de çok güzel bir yorumun var. Bursaspor'un büyüklüğünü bütün Bursa unuttu. Bir tek Bursa unuttu diye.
Evet, evet, evet.
Herkes e, Bursa'nın büyüklüğünü, Bursaspor'un büyüklüğünü e, biliyor. Ama biz Bursa camiası olarak, Bursa'dakiler olarak Bursaspor'un büyüklüğünü unutmuş vaziyetteyiz. Bu da gerçekten e, üzücü bir durum. Umarım.
Ya Oktay sen bile az önce bir yorumda bulundun. Dedin ki ya abi daha bizim daha sabit kartlarımız çıkmadı.
Evet.
Dedin ki her dedin şeyde e, Çorum'da, Afyon'da, e, her Erzurum'da her yerde bu işte şu akreditasyon kartındaki e, ne denir buna?
Çorum'da bile, Erzurum'da.
Kurdele mi diyeyim?
Burada kurde, kur, kurdele değil.
Yani kurdele gibi bir şey yani işte askısı.
Askı, askı.
Askısında işte Çorumspor, Erzurumspor falan yazıyor. Neden bize Bursaspor yazmıyor değil mi?
Evet.
Çok basit bir şey. Yani işte Galatasaray, Fener, Beşiktaş'a gittik. Hepsinde yazıyor. Rengi bile işte sarı, kırmızı, siyah, beyaz falan.
Evet. Mızık. Evet.
Ona göre ayarlıyor. Ya biz bunlarda bile küçük detaylarda bile boğulan insanlar. Bak bunları bile yapamıyoruz.
Es geçiyoruz. Önem, önem vermiyoruz.
Es geçiyoruz. Önemli, önem, önemsemiyoruz yani.
Doğru söylüyorsun abi.
Önemsemiyoruz. E şimdi mesela az önce Hasan Ayaroğlu'nun sakatlığını biz yine e, Bursaspor Kulübü'nün verdiği bilgiyle. E, bunu daha önce de söyleyebiliriz. Bir insanlar kafasında şöyle soru işareti oluşuyor. Ben on biri belli, işte on bir belli oldu.
Paylaştık
Diyorum ki Hasan Ayaroğlu acaba sakat mı yoksa kadro dışı mı kaldı?
mı?
Bir, belki bir saygısızlık yaptı Oktay. Belki bir e, bir durum söz konusu, belki kavga çıktı. Bilmiyoruz ki. Ben adama şimdi karambol sakat mı diyeyim? Veya kadro dışı kaldı mı diyeyim?
Ya bu bu kadar gizli değil.
O yüzden değil ama tabii ki rakip hala bir şeyiz.
Devlet sırrı değil aslında abi bunlar. Yani
Süper Lig'de de yapıyorduk bunu. Rakip işte bilmesin. Hasan Ayaroğlu'nun sakatlığını bilmesin ki ona göre tepki versin.
ya.
Yani biz zaten bunu düşünüyorsak zaten bunu düşüne düşüne buraya düştük. Hatta bir ara hani kadroyu falan vermiyorduk ya.
Doğru söylüyorsun abi.
Bursaspor'un kamp kadrosunu falan vermiyorduk.
Evet.
Gizli saklı. Sanki yeni transfer yapıyor. Yani tamamen bu küçük detaylarda boğularak zaten bu noktaya geldik. Bu noktadan sonra Bursaspor'un çıkış yolu iç sahalarda kazanacağı puanlar Oktay. İ-, özellikle ilk yarıda. Neden ilk yarıda diyorum? Çünkü devre arasında transfer tahtasının tırnak içinde söylüyorum, açılacağını umuyoruz.
Öyle söyle.
Öngörüyoruz. Öyle hissediyoruz.
Bunu çok net söyleyelim.
Devre arasına kadar Bursaspor e, yayında söylemiş sen yirmi yirmi beş demiş. Yani yirmi beş puan ortalaması, yani yirmi beş puan toplarsa eğer ki transfer tahtasını açarsa, eğer ki transfer tahtasını açmaz yirmi yirmi beş puan arasında bir puan toplarsa Bursaspor küme düşmenin en büyük adayları arasında yer almaya başlar.
İnşallah. Son. Bunu net olarak evet ikinci yarıdan itibaren bunu söylemek lazım çünkü gerçekleri söylemek gerekiyor.
İkinci yarıda. E,
Gerçekleri net olarak e, yönetimin de taraftarın da camianın da yüzüne vurmamız gerekiyor.
o, biliyorlar Oktay.
E, bunun dillendirilmesi gerekiyor.
Şimdi
Çünkü herkesin bildiği bir olay var abi. Kimse konuşmuyor. Kimse bu tarz düşünmüyor. Evet, transfer tahtası açılmayacak ama transfer tahtası açılmazsa bu takım küme düşmenin en büyük adaylarından biri.
ya küme, biri olabilir. Olabilir.
Evet.
Şimdi ee, mesela basından müjdeli haber bekleniyor. Ben şöyle bir müjdeli bir haber vereyim mesela. Bursaspor Deplasmanlarda oynayacak karşılaşmaların çoğunu kış mevsiminde oynayacak. Ben şimdi şeye baktım. Ben kendim için de düşünüyorum Oktay. Bakayım dedim, ne, ne, nereye gideceğiz, ne yapacağız?
Nereye gideceğiz?
Abi baktım Oktay, hep soğuk memleketlere soğuk zamanda gidiyoruz.
Erzincan.
E biz o karşılaşmaları da biraz zor. iki bin altı doğumlu, iki bin beş doğumlu, iki bin yedi doğumlu çocuklar var. Bu çocuklar öyle gideceğim de ben işte efendime söyleyeyim Sivas'ta. Mesela Sivas Belediye'yle biz ne zaman oynayacağız şimdi?
E, deplasman Ocak Şubat Şubat.
Deplasman maçını. Ocak'ta, Şubat'ta.
Evet.
Sen Sivas'ı bakalım uçakla inebilecek misin? Ya o, o kadar zor Oktay bu deplasmanlar falan.
<laughs> Kolay. Evet.
O kadar zor. Sen bakma yani çok zor. O yüzden ee, böyle güzel hava, güzel atmosfer, taraftarla birlikte bu maçları var ya.
Kazanacaksın. Başka çaren yok.
Çok, sonra dersin ki iki ay sonra ah o Sivas Belediye maçını kazanmamız lazımdı. Ah Çorum'da daha iyi tutunup bir puan almak lazımdı. Afyon'da o seksen yedide gol yememek lazımdı. Çünkü öyle atmosferleri şey yapacağız. E, diyeceğiz ki o atmosferleri özleyeceğiz.
Geçtiğimiz sene bunu yaşadık.
Diyeceğiz ki bize keşke böyle daha, çünkü en güzel atmosferler bence deplasman.
Evet.
Bak Afyon'da Çorum deplasmanı diyeceksin ki abi bize bir sürü küfrettiler. İşte bir kargaşa çıktı falan. En iyi deplasmanlar.
<laughs> Şimdi göreceğiz.
En iyi deplasmanlar. Yani biz daha neler göreceğiz? Bursaspor'un şampiyon olması, e, Texas grubunun işte çok büyük taraftar gruplarının yer alması, basının çok güçlü olması falan. Gittiğin zaman deplasmanlarda eğer bir gol attın mı, senin bir deyimin vardı. Hani Real Madrid gibi görüyorlar.
Evet.
Bir gol attın mı Allah, cümbür cemaat, küfürler, onlar bunlar. E, adam en son Çorum deplasmanında adam basın tribününde e, Meksika dalgalanması yaptı Oktay.
Evet.
Basın, basın mensubu Meksika dalgalanması yapıyor.
Yani çok kötü görüntüler oldu, evet.
Ortamlar böyle. Yani bir anda biz, biz de karışabiliriz yani. Adam önümden çıkıyor. Adam altmış beş yaşında diye bir şey söylemedim ama adam devamlı önümde.
<laughs> Evet.
Meksika dalgalanıyor.
Ben <laughs> evet.
Küfrediyor. Diyeceğim ki dayı ne yapıyorsun desem adam sen ne diyorsun lan? Allah, her an bir gerginlik olabilecek ortamlar. İşte Çorumspor taraftarının, centilmen taraftarın bir anda işlerinden bir e, farklı takımı tutan, biz öyle düşünüyoruz.
Evet,
Farklı takımı tutan bir taraftarın Bursaspor tribünlerine bir tane bir şey atması bir anda ortalığı binlerce kişinin birbirine girmesine neden oluyor.
karıştırdım. Evet.
O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bursaspor yönetimi zaten tam kadro burada olacaktır. Biz Bursaspor yönetiminin çağrısını da tekrar dile getirelim. Siyasi anlamda siyasetçilerin tümünün C H P, M H P, İYİ Parti, osu, busu hepsinin tüm Bursa milletvekillerinin böylesine karşılaşmalarda rol alması gerekiyor. Sonra çıkıp da Bursa bir tane milletvekili hikayeden terane anlatıp da işte Bursaspor'u yok ettiniz falan filan demesin. Gelsin buraya, baksın, proje sunsun, ondan sonra o söz hakkına sahip olsun desin, eleştirsin. Ama Bursaspor'a destek olunacağı zaman destek olunsun. İyi gününde herkes destek oluyor. İyi günlerini biliyorum Oktay ben. İşte daha önce de birkaç kez söyledim.
Evet.
İyi günlerini de biliyorum. Ne kadar milletvekili olsun, e, siyasetçi olsun, iş adamı olsun, osu olsun, e, esnafı olsun. Atıyorum Mersin deplasmanı, uçakta, özel uçak. Hepsi geliyordu. Hepsi geliyor. E, iyi gün ya. Atkısını takıyor, çoluğunu çocuğunu getiriyor, kızını getiriyor, eşini getiriyor, dayısını, dedesini, amcasını, halasını. Ne oldu Bursaspor? Biz Bursaspor aşkıyla yanıp tutuşuyoruz. Ben Batman'a giderken bakayım bakayım gelecek mi dört tane beş tane kişi? Gelmeyecek. O yüzden siyasilerin de böyle iyi günde atkıyı takıp da ey Bursa camiası bize oy atın bakın Bursaspor atkısını görüyorsunuz değil mi boynumda falan demek de olmuyor. Artık gülünç duruma düşüyor. Özellikle sosyal medyanın çıkmasıyla, evet sosyal medyanın ben zararlarını da gördüm, avantajlarını da gördüm. Sosyal medyanın çıkmasıyla birlikte herkes artık her şeyin farkında Oktay. Bakıyor Kim gitmiş, kim gitmemiş, kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor, kim samimi, kim değil. Adam iki bin on beş yılında birisini destekliyor, iki bin onda iş çark dönmüş, başkasını destekliyor. Onlar bile çıkıyor artık. Hani sosyal medyada e, insanların, iki yüzlü insanların, e, menfaatçi insanların gerçek yüzünü göstermek gibi bir faydası da var sosyal medyanın.
Evet. Gerçekleri göstermek diye bir evet. Evet.
Yani bu karşılaşmalarda Bursaspor'a bu anda destek çıkacaksın. Bu anda destek çıkanlar iyi günde eli sıkılacak insanlar. Ondan sonraki insanlar eli sıkılacak insanlar değil. Ben Bursaspor yönetiminin bu çağrısına e, kulak verilmesi gerektiğini söylüyorum. Siyasilerin de olsun, iş adamlarının da olsun. Ben burada Oktay, bak ben sana şunu söyleyeyim. Ben burada Levent Kızıl'ı da görmek istiyorum. Eski başkan Recep Bölükbaşı'nı da görmek istiyorum.
Evet.
Alay locasına geliyordu. Neden gelmiyorlar mesela? Recep Bölükbaşı niye gelmiyor?
Recep Bölükbaşı'nın evet.
Levent Kızıl da gelsin. Gelsin. Erkan Körüstan gelsin. Birlik beraber, Mesut Mestan gelsin. Birlik beraberlik olsun değil mi? Hiç öyle tablolar yok.
Kimse.
Ya şey, e, başkanlık seçimlerini hatırla Oktay. Sen onları hatırlayamayabilirsin ama şöyle durumlar vardı işte. İşte eğer biz yönetime gelirsek böyle bir reklam alacağız. İşte biz yönetime gelirsek böyle bir bilmem ne projemiz var.
Evet. Evet.
Dağda tesis kuracağız.
Hatırlıyorum abi, hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Hadi, yani tesis kuracağız falan. Ama o seçilmeyince o reklamı da, tesisi de, o projeyi de hiçbir tanesini e, seçilmiş insana vermiyor. Veya yardımcı olmuyor. Amacı ne? Onun daha da kötü olup bir sonraki seçimde yine kazanma.
Kendisinin
Yani Bursaspor'la ilgili alakası yok yani adamın.
çok haklısın abi.
Bursaspor önemli orada, Bursa, önemli olan Bursaspor değil. Onun başkan olması. O fotoğrafı Özcü İbrahim Yazıcı tesisine asması önemli olan. İşte şu andaki yönetimde bağırıyor. Diyor kardeşim bırakın diyor siyaseti miyaseti.
Evet.
Gelin hep birlikte olalım. Bursaspor'u anca böyle çıkartırız, yoksa çıkartma durumumuz yok. Bugün karşılaşmada Bursaspor'a başarılar diliyorum. Ben canı gönülden inanıyorum bu karşılaşmayı kazanacağımıza. Berat Altındiş'ten muhakkak bir gol bekliyorum. Kendisinin bunu kırması lazım. Çok yavaş kalıyor. Performansını iyi bulmadım ilk haftalarda. Umarım bugünkü karşılaşmayla birlikte Berat Altındiş e, Bursaspor'u bir nebze olsun gol yollarında en azından oh be bizim bir forvetimiz var dedirtir.
Rahatlatır.
Çünkü Eren Güler'in sakatlığı e, ve diğer futbolcuların sezon başında gitmesi Berat Altındiş'i bizi e, mağdur etti.
Evet.
Mağdur etti. Neden diyorum mağdur etti? üç maçta mağdur etti. Ama Berat Altındiş'in bu benim söz, söylediğim sözleri tersine çevirmesi onun elinde, onun ayağında. Berat bugün golünü atar, hafta gol atar.
Tak, her şey güzel olur.
Her şey güzel. Güneş tık diye doğar.
<laughs> Evet, evet, teşekkürler abi.
Oktay teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz maçtan sonra.
Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Bursaspor'un ilk on birini sizlere saymadan önce YouTube kanalımıza abone olmanızı ve canlı yayınımızı beğenmenizi sizlerden rica edeceğim, isteyeceğim. Bursaspor'un ilk on birini sizlere tekrar sayıyorum. Bursaspor'da kalede Canberk Yurdakul, Abdullah Tazgel, Ertuğrul Kurtuluş, Furkan Emre Ünver, Eren Tunalı, orta sahada Kubilay Sönmez, Uzun İsmail Koç, Hamza Baran Arıkan, kanatlarda Mustafa Genç ve Enver Cenk Şahin, forvette ise Berat Altındiş olacağının bilgisini verelim. Biz birazdan stadyuma geçeceğiz. Mücadeleyle ilgili bütün detayları Bursaspor'da bugün de bulabilirsiniz. Maç sonu yayınımızı da kaçırmayın. Biz tekrar burada olacağız. Maçta umarım galibiyeti konuşuruz. üç puanı konuşuruz. Atılan güzel golleri konuşuruz. Ben Oktay Kara. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.